Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının evladıyım. Türkiye Cumhuriyeti'ni çok seviyorum. Çünkü gözümü açtım, kırmızı ay yıldızlı bayrağımı gördüm. Gözümü açtım, toprağımın insanlarını gördüm. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın bu cumhuriyette su, ekmek, aş bulanlar. Yaşasın o insanlar. Biz bu vatanı seviyoruz. Bu vatanla birlikte, sizlerle birlikte vatanımıza göz koyanın gözünü oyarız. Bunu bilir misiniz? Beni kardeşiniz gibi, abiniz gibi, çocuğunuz gibi, babanız gibi sevebilirsiniz. Sevin. Yanlış adamı sevmezsiniz. Bak yemin ediyorum. Bende yalan yoktur.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Adam bir şey için açıklama yapıyor, onu başka yollara çekiyorsunuz. Adam Allah rızası için bir insanı kurtarmak için bir takım insanlarla ebced ilmidir, bu hocadır, bu insani yöndedir, Allah'ın yolundadır diye inanıyorsun. Sonunda çete çıkıyor, seni de çeteci diye suçlamaya kalkıyorlar.